Ölecek mi? Kazım vuruluyor mu? Nevra hakkında yaşanacak o flash gelişmeyi hepiniz şaşıracaksınız. Yeni karakter hakkındaki o gelişmeyi az sonra açıklayacağım. Ayrıca Ferit ve Seyran ne zaman barışacaklar? Suna ve Abidin arasında ilerleyen zamanlarda yaşanacak o şok gelişmeleri, ayrıca vedalar yaşanacak, o vedalardan da bahsedeceğim. İşte edindiğim bilgileri, aldığım duyumları ve konulara dair tahminlerimi, analizimi sizlere anlatacağım. Haydi gelin analizimize geçelim arkadaşlar. Öncelikle Kazım vuruluyor mu? Ölecek mi? Kazım vurulacak arkadaşlar. Bu yüzde yüz bir şekilde doğru bilgi. Kazım vurulacak ama merak etmeyin, Kazım ölmeyecek. Bu sahnenin yazılmasının en büyük sebebi ise Kazım ve Seyran'ın barışması. Yani baba kızın barışması olacak arkadaşlar. Seyran Kazım'ı vuran kişilerin Orhanların adamı olduğunu öğrenecek arkadaşlar ve Korhanlara büyük darbe vurmaya hazırlanacak diyebiliriz. Yani Seyran intikam almaya devam ediyor olacak. İlerleyen zamanlarda şok bir gelişme yaşanacak. Seyran ve Latif'in birleşmesi bekleniliyor ve Korhanlara ağır darbeyi vurması bekleniliyor arkadaşlar. Ayrıca yeni kadın karakter hakkında da edindiğim bir duyum var. Nevra arkadaşlar Latif'in kızı. Evet, aldığımız duyumlar bu yönde. Bunu da şimdiden sizlere açıklayalım arkadaşlar. Ve üzücü vedaya gelelim. Seyran annesini Esme'yi kaybedecek arkadaşlar. Peki ne zaman? Bu gelecek hafta mı? Gelecek hafta değil ama birkaç hafta sonra annesinin kaybedişini göreceğiz. Ve sezon sonuna doğru babası Kazım'ı da maalesef kaybedecek. Kazım şu anda ölmeyecek ama. Videolarımda doğru bir şekilde olacakları anlatmaya devam edeceğim. Kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olun. Şimdilik görüşürüz.